Merhaba. Bugünkü videonun konusu Mu efsanesi. Mu efsanesi, kayıp bir kıta ve medeniyetin hikayesini anlatan kadim bir efsanedir. Bu efsane özellikle on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan ve birçok araştırmacı ve yazar tarafından benimsenen bir mit haline gelmiştir. Mu'nun varlığı yaklaşık on iki bin yıl öncesine kadar dayanmaktadır. Okyanusların derinliklerinde kaybolmuş bir kıta olarak tasvir edilir ve birçok farklı kültürde benzer anlatımlara rastlanır. Mu efsanesinin kökeni on dokuzuncu yüzyılın ortalarına dayanır. Amerikalı yazar James Churchward bu kıtanın varlığını ve uygarlığını keşfeden ilk kişi olarak kabul edilir. Churchward, Mu'nun Pasifik Okyanusu'nda yer aldığını ve çok gelişmiş bir medeniyete ev sahipliği yaptığını iddia etti. Ona göre Mu, teknolojik ve kültürel açıdan oldukça ileri bir toplumdu ve yazılı tarih öncesi dönemde varlığını sürdürüyordu.